Çekmiştim zaten.
Bir saniye, bir saniye dur. Fatih Ürek kalp krizi geçirmiş haberleri var. Birkaç yerde girmiş. Senin haberin var mı? Şu an yazıyor.
Aa, o zaman yeni bir şey.
Evet. Arkadaşlar chat'e yazabilir misiniz? Ben de şu an hemen telefonumu açtım. Böyle bir şey var mı bakalım. Yani ben de şu an telefonumu yani bir yollasanız herkes size yani izleyicilere de söylüyorum. Söylesenize bu nedir? Ben çünkü anlık olarak şeyi göremiyorum. Bakalım böyle bir şey var mı? Böyle bir haber var mı yazsanıza.
Ben şimdi buradan bir mesaj atayım bakayım kendisine.
Evet. Aa, Çapa Magazin girmiş. Bir şey söyleyeceğim. Çapa Magazin bizim İzzet Çapa'nın alakası var değil mi Çapa Magazin'le? Diyor ki Fatih Ürek'in kalp krizi geçirdi ve hastaneye kaldırıldı, öğrenildi 10 dakika önce.
Var.
Ben de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yayını baştan sona izleyenler varsa ben 20 dakika önce ne dedim? Fatih Bey hala benden nefret ediyor. Fatih Ürek hala bana küs dedim ya. Tövbeler olsun gerçekten.
Dedim.
Dedim abi. Çünkü senelerdir benimle barışmıyor ve sebebini bilmiyorum. Ya inşallah bir şey yoktur. İnşallah bir durum yoktur. Attın mı mesaj? Kime attın?
Şu anda teyit edilmiş bir bilgi yok ama ben mesaj yazdım ama eğer ki öyle hani hastanedeyse tabii yazamaz ama biz tekrar bakalım ne.
Menajerine falan Mert'e şey yapalım. Mert, menajeri Mert diyor onun. İkinci sayfa magazin de paylaşmış. Kesindir. Yani çok şey kaynaklar paylaşmış.
Öyle mi? O zaman doğru olabilir. Onlar araştırırlar ama çok geçmiş olsun.
Evet.
Acil şifalar dilerim.
Yani menajeriyle de konuşalım. Mert'e mesaj atmak lazım. Mert Silif onun menajeri. Ona bakıyorum şu an bir şey paylaşmamış Mert Silif. Hani belki Mert'e ulaşabilirsin ama çok çok geçmiş olsun diyelim ya. Buradan bana Instagram'dan yazmaya başlamışlar. Evet böyle bir durum var. Hangi hastanede falan onlar gelmedi ama. Yani çok çok geçmiş.
Bir telefonunu aradım bakalım. Belki de açan olursa menajeri.
Evet. Evet bir arasana. Mert'in bende telefonu var mı acaba? Şeye bakayım. Özgür Aras beni aramış.
Şu anda meşgul diyor.
Abi Özgür Aras beni 3 kez aramış şu an. Allah Allah. O da Özgür Aras 3 kez aramış ama
Aa, bir acaba korktum da bir şey mi oldu?
Mert Silif, sen dur Mert'i arayayım.
Fatih'in de kendi telefonu meşgul.
Dur Mert'i aradım.
<clears throat>
Alo Mert merhaba Pelin ben Çini. İyilik yayındayım şu an bir yandan canlı yayında Onur Akay'la yayın yapıyorum. Seni hop bağlamayacağım. Hayır asla öyle bir şey değil. Sesini duymak istedim. Her şey yolunda mı?
Kurban olayım. Bana hangi hastanedesiniz? Söyle bana. Ben söylemeyeceğim ismini yani. Sen bana söyle. Tamam. Tamam canım.
Durumu nasılmış?
Tamam, tamam. Tamam. Arayacağım. Öpüyorum. Bay bay. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Telefonu açtı. Osman Bey biraz uzatalım yayını. Ağlıyor. İki gözü iki çocuk ağlıyor.
Aa, nasıl yani?
Evet kötü. Ağlıyor. Mert'i aradım. Fatih Ürek'in menajeriyle konuştum. Yayına bağlama sakın beni dedi. Zaten bağlamayacaktım ama ağlıyor. Çok kötü geliyor sesi.
Nasıl bir şey mi oldu ki? Bir şey mi oldu ki?
Hastanedeler. Kalp krizi geçirmiş. Hastanedeler. Haber bekliyoruz dedi. Hastaneyi öğrendim. İstanbul'da bir hastanedeler.
Kalp krizi geçirmiş.
Ama
Yani haber bekliyorum.
kötü bir durum.
Ah,
Yani haber bekliyor. Kaybettik gibi bir durum yok.
üzüldüm.
Haber bekliyoruz dedi.
Çok üzüldüm vallahi.
Çok kötü ama sesi çok kötü ve ağlıyordu Mert. Ben yayına bağlamak istemedim. İstemedi o da. Ama
Kendisinin telefonu da meşgul demek ki başkaları bakıyor.
sesi gerçekten şey yani hani ciddi bir durum var anladığım kadarıyla. Ama bekliyoruz dedi. Ne durumdasınız dedim. Bekliyoruz dedi. Hastaneyi söyle bana dedim.
Acil şifalar dilerim.
Tamam. Yani ama hani böyle kötü bir şey olsa hani Allah korusun kaybetmiş falan olsak söylerdi ama herhalde içeride müdahale mi ediyorlar? Ani kalp krizi durumunda tam olarak ne olduğunu şu an müthiş tıbbi bir şey de söylemek istemiyorum ama herhalde bir belirsizlik var. Yoğun bakımdadır. Kalp krizi geçirmiştir. Yoğun bakımdadır. Hani doktorlardan haber bekliyoruz diyor Mert herhalde ama siz yani ağlıyor.
Tabii. Ben biliyorum ya, çok zor şeyler.
Kötüydü yani. Yani Fatih Ürek ya gerçekten.
Çok zor şeyler Pelin'cim, yani insan bayağı kötü oluyor.
Evet. Çok, yani çok şey nedir onun ismi? Üzüldüm. Çok üzüldüm.
Acil şifalar diliyorum
Ben de acil şifalar.
ben de.
Özgür Aras başka bir şeyden dolayı aramıştır. Özgür'ü arayacağım şimdi ama çok çok şey.
Evet.
Kimi bağlayabilir?
Bana da bir sürü mesajlar gelmiş konuyla ilgili.
Birini, yani menajeriyle konuştuk Osman Bey. Hani menajeri bekliyoruz.
Özgür mü? Özgür Aras mı?
Yok Mert'le konuş. Onun menajeri Mert. Özgür beni başka bir şey için aradı muhtemelen. Mert Silif. Menajeri Mert Silif'le konuştuk.
Evet evet.
O hastane haber bekliyoruz dedi.
Belki de.
Kimi arayabilirsin? Yani birini bağlayabilir misin şu an? Ben hani menajerini aradım ama bağlanmak istemiyor. Başka var mı konuşabilecek? Arkadaşı, yakın arkadaşı falan senin bildiğin. Ben de Özgür'e mesaj atayım bu arada.
Yakın arkadaşı tabii çok, çok bildiğim var ama şu anda hangisini arayalım? Fatih Ürek'in ben direkt kendi numarasını aradım. Hep meşgul. Demek ki birileri arıyor.
Ya birileri arıyor muhtemelen.
Başkası bakıyor. Belki de menajeri de hastanedeyse telefon da onda olabilir.
Yok aşkım ben aradım menajerini. Ben konuştum. Telefon çocukta değil.
Başka birinde telefon. Mert
O zaman başka birinde bir daha arayayım bakalım. Çok hep meşguldü yani.
Bir arasana. Bir arasana.
Hı.
Yani sen biraz Fatih Bey'den bahset. Allah acil şifalar versin. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hep meşgul diyor. Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra yani biriyle konuşuluyor.
Böyle bir sağlık probleminden falan haberdar mısın? Mide ameliyatı oldu o da. Onu biliyorum. Çok kilo verdi.
Evet, onu herkes biliyor.
Onu Ama onun dışında sağlığına dikkat eden falan biridir. Hiç böyle duyduğun, ettiğin böyle bir durum var mı Fatih Ürek'le ilgili? Ya çok üzüldüm.
Hiç yok. Hiç. Hiç yok. Sağlık problemi olduğu ile ilgili bugüne kadar hiçbir şey duymadık yani. İşte kalp krizi hiçbir sağlık problemi olmasa da birdenbire yaşanabiliyor Pelin'cim.
Anlıyorum.
Mesela benim hiçbir sağlık problemim yok yani. Bütün baştan aşağı check-up yapıldı ama işte olabiliyor yani. Kırık kalp sendromu dediler gerçi ama oluyor yani böyle şeyler. İnşallah, inşallah kurtulur. Yaşı biraz daha gençler kurtulamıyormuş değil mi?
İyi midir? Sen yakın mısın?
Kalp kasları daha gelişiyormuş belli bir yaştan sonra.
Sen yakın mısın? Aran iyi midir? Yani böyle çok tanır mısın? Bana küs senelerdir ya.
Tabii senelerce görüştük.
Allah'ım ya.
Bodrum'da beni dinlemeye gelir. İstanbul'da hep birlikte barlarda, geceleri eğlencelerde bir arada olurduk. Çok severim Fatih'i yani.
Vallahi ben gerçekten hani günlerdir anıyorum. Şu programda kaç kez söyledim. Şu sektörde küs olan tek kişi bana.
Biliyorum.
Saçımı başımı yolacağım hakikaten. Bir de Mert
Hatta ben sana dedim ya bizim hikayelerimize bakıyor Fatih, programlarımızı izliyor dedim sana.
Evet. Barıştıracaktın bizi ya.
Soracaktım da unutmuşum o zaman neler girdiyse araya. Pelin'le niye böyle bir sorun var diye de yazacaktım, unutmuşum onu vallahi.
Evet.
Yoksa ben sana demiştim ya bir sorayım diye.
Valla Tabii Mert'in sesi çok iyi gelmiyordu Onur. Endişelendim ben ya. Yani kötü geliyor.
Tüh. İnşallah bir şey yoktur ama şu anda hiçbir gazete henüz son dakika girmedi.
Sağlık ya. Yani hastane bildiğimiz bir hastane şeyde, ismini yani söylemeyeyim diye düşünüyorum, bilemedim ama şeyde Etiler tarafında bir hastanede bekliyoruz peki ne olduğunu biliyorum.
Evet.
Sakın beni yayına bağlama dedi ama hani ben zaten bağlamayacaktım, hoparlörü alacaktım.
Şu anda hiçbir gazete girmedi. Yoğun bakımdaymış.
Yoğun bakım işte. Tabii yoğun bakımın önündeydi o zaman. Okay, yoğun bakımdaymış. Yoğun bakımın önündeydi ve anladığım kadarıyla şimdi gazeteciler falan oraya doluşmaya başlar herkes. Biz aradığımızda 10 dakika daha yeni girmişlerdi içeri.
Tabii.
Allah şifa versin ya gerçekten. Hani
Tabii tabii.
Amin. İnşallah. Şu anda burada da Akçay'da da ezan okunuyor. Ezanda dua edeyim bari.
Ben
Çok inşallah hayırlısıyla atlatır.
seneler önce Milliyet'te çalışırken röportaj yapmıştım. Bana evini açmıştı. Uzun bir portre röportajı ve o kadar kibar, o kadar böyle hani ben o zaman yeni yetme bir muhabirim. O kadar yardımcı olmuştu ki seneler sonra küsünce çok üzüldüm ve asla bilemedim nedenini. Bir şekilde kalbini kırdım herhalde. Hep de içimde dert yani.
Aslında kalbini kırmamışsındır.
Fatih Ürek.
O bir şeyi etraftan biri yanlış ya da o zaman sen televizyonda magazin programları sunduğun için, yorumculuğu yaptığın için bir şeyi yanlış anlamış olabilir.
Evet, evet, evet.
Sen bilerek kırmazsın kimseyi Pelin'ciğim. Ben seni biliyorum.
Vallahi
Mutlaka bir yanlış anlaşılma var orada.
çok üzüldüm. Şeyi söyleyelim şu an yayını açanlar.
Düzelsin de inşallah düzelsin. Ben bunu soracağım.
Amin. Şu an yayını açanlar için Osman Bey de diyor ki devam edin diyor.
<clears throat>
Yayını açanlar için şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Fatih Ürek kalp krizi geçirmiş İstanbul'da Etiler'deki bu hani ismini söylemiyorum hastanenin. Ben İstanbul Etiler'de hepinizin en çok bildiği hastanede şu an. Biraz önce menajerini aradım ben. Yayına bağlamak için de değil. O da bağlanmak, sesi çok kötüydü, ağlıyordu. Bekliyoruz Pelin dedi. Menajerin ismini de lütfen yazabilir miyiz? Mert Siliv'le konuştum. Osman Bey, menajeri Mert Siliv'le irtibat halindeydik. Bekliyoruz Pelin'cim dedi. Biraz endişeli ve kötü geliyordu sesi. Evet, Muhammed Bey doğru hastane bildiniz. Ben ismini hani versem bilemedim ki vermeyeyim ama hastaneyi yorumlara yazıyorlar. Oradan bulabilirsiniz.
Sesi ağlamaklı mıydı Pelin'cim?
Ağlamaklı değil, ağlıyordu. İki gözü iki çeşme ağlıyordu. Ağlamaklı falan değil, bayağı ağlıyordu. Ben o yüzden ilk açtığımda hani bir şey oldu. Hani Allah korusun daha kötü bir şey oldu zannettim. 2000, ha evet bu arada ameliyatı ne zaman olmuş diye özellikle baktım. Çünkü ben de tüp mide ameliyatlıyım. Gastrik bypass değil mi? Biz aynı doktordan olduk. 2015 yılında ameliyat olmuş. Ben de 2016'da
Etiler'de.
ameliyat olmuş ve 30 kilo vermiş. Ondan sonra da bir de kilo alıp verme hikayesi olmadı ama sağlık olarak da bir onu biliyoruz. Yediğine içtiğine çok dikkat eden bu arada bir tip. Yani böyle çok nasıl diyeyim size, sağlığına ekstra dikkat eden, hani kalp krizi tabii bu şimdi ne diyeyim ya. Ama Mert'in sesi beni hakikaten çok üzdü. Yani bayağı ağladım.